Bugünün baskısı manuel sevenlere gelsin. İşin şakası bir yana ama manuel vites şeklindeki bu stres oyuncağının bir süredir üç boyutlu baskısını almak istiyordum. Karşıma da böyle anahtarlık şekli de olan bir hale çıkınca hemen baskıyı başlattım. Çok renkli ve birkaç renk değişimi olan bu modelde de yine Prime Tower ayarını açtım. Hem bu ayar nasıl çalışıyor iyice anlamak da istedim. Temeli siyah olan bu modelin ilk renk değişiminde beyaza, sonra tekrar siyaha geçtim. Bir iki değişimden sonra öğrendim ki filamenti değiştirdikten sonra sonuna kadar itmeye gerek yokmuş. Bu şekilde yapınca fazla filament akıyor ve baskı kafasının hareketleriyle Prime Tower yerinden kalkıyor. Bu konuyu ilerleyen zamanlarda yapacağım bir renkli baskı videosunda detaylıca açıklamaya çalışacağım. Son renk olan kırmızıya geçince de baskının finali yakınlaştı. Baskı bitince iplikleri temizledim ve beyaz filamentli kısımların birkaç katman fazla olsa daha iyi olacağını düşündüm. Biraz baskı sonrası işlemden sonra geçişler fena olmadı. Vites atarken debriyaja iyice basmak lazım tabi, yoksa sonucu bundan daha kötü olabilir. Peki sizce bu modelle oynaması keyifli midir? Manuel mi, otomatik mi? Sizin tercihiniz hangisi? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu modele ve daha fazlasına profilimdeki linkten ulaşabilirsiniz. Ayrıca gelecek baskıları ve videolarımı da kaçırmamak için takip etmeyi unutmayın.